Size son çıkan kitabım İlham Çobanı'ndan bahsetmek istiyorum. Fantastik ve distopik bir hikaye. 7 yaş ve üzeri için 96 sayfa. Baş kahramanımız Ziya. Ziya isimli bir çocuk. Ziya da aynı zamanda bir ilham çobanı. Peki ilham çobanları nasıl çalışıyor? Her seher vaktinde kendi mıntıka alanlarındaki evleri ziyaret ediyorlar. Kapılardaki ilhamları topluyorlar. Onları yine kendilerinin belirlediği yerlerde dolaştırıp daha parlak bir şekilde evlerine geri bırakıyorlar. Böylece insanlar uyandıklarında işe veya okula giderken pasparlak ilhamları alıp öyle evden çıkıyorlar. Ama bir gün bir ilham kıtlığı yaşanmaya başlıyor. Kitabımız da zaten bu kıtlığın neden yaşandığı ile ilgili. Acaba kıtlığı çözebilecekler mi? Kitabın sonunda bir ilham çobanı başvuru formu var. Okuyan çocuklardan bu formu buradan kopartıp doldurmalarını rica ediyorum. En arkadaki adrese de postalayabilirler. Şimdiden keyifli okumalar, ilhamlı günler.